Severler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda günün 6. koşusu tamamlandı. Kısa vade 8 mücadele olan Celalettin Çubukçu anısına düzenlenen koşuda 3 ve daha yukarı yaşlı safkan İngiliz atları 2000 metre sentetik pistte start almıştı ve koşuyu Bülent Taşçı'nın sahibi olduğu 3 numaralı Oğlum Doruk, jokey Özcan Yıldırım'la kazandı. Öncelikle tebrik ediyoruz Özcan. Arka grupta güzel konumlandın. Son metrelerle etkili sprintinle fotoyu uzanmasını bildi. Koşuyu nasıl değerlendirirsin?
Evet, aslında yarışın başlangıcı birazcık lehimize olduğunu düşünüyorum. Çünkü yarışın yavaş gittiğinde benim çok zor bir safkan. Üzerine sürekli teşvik isteyen ve jokey'i teşvik etmeden böyle kendi yarış içerisinde vermeyen bir safkan. Daha önce bir grup bir birincilik birinci olmuştum. Çok yarış içerisinde zor safkan olduğu için yarışın başlangıcı aslında ne kadar sürat olursa o kadar benim için daha kolay olacaktı. Ama bugün yarışın temposu çok yavaştı ve o tempo hiç benim için iyi gitmiyordu. Tamamen son düzlükte rakiplerimize güce dayanarak koşmak zorunda kaldık. Bugün de gerçekten at yüreğini ortaya koydu. Gerçek bir Oğlum Doruk gibi bugün koştu. Çünkü yarışın içerisindeki tempo hiç onun istediği gibi değildi ama yine birinci olmayı bildi. Burada emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Tekrar tebrik.